Sümeyye, altı seanslık görüşmelerimizi tamamladık. Şu an bulunduğun noktadan o ilk geldiğin noktadaki kendine baktığında neler fark ediyorsun?
Evet.
Nasıl bir yol kat ettin?
Ee, küçük bir, sanki seansın ilk başında küçük bir bebekmişim. Ee, iki üç ay geçmesine rağmen altı sekiz yıl geçmiş gibi hissediyorum. Büyümüş, kendini yetiştirmiş, ee, çiçek açmış gibi hissediyorum kış ayında. Ee, bunu çok zor tarif edebilirim kelimelerle. Ee, ama yani çok az umudum vardı kendimden açıkçası seansın ilk başında. Çok az. Yani ben e, öyle bir arkadaşımdan duydum. E, konuşuruz en fazla diyordum. Yani hiç umudum yoktu. Tabii ki sadece kendimde başarmadım bunu. E, sizin sayenizde, e, düşüncelerim sayesinde kendimi fark ettim. E, tamamen bir güven geldi. Çok köklü bir güven geldi ve bunu e, kaybedeceğimi bir daha e, zor kazandım. O yüzden benim için çok değerli. E, bunu kolay kolay kaybedeceğimi de düşünmüyorum. Bu yüzden çok çok memnunum. Yani hiç bunu böyle bir şey beklemezdim.
Öncelikle bu farkındalıkların için ve bu kat ettiğin yol için seni tebrik ederim. Ben yolculuğunda sana eşlik ettim.
Teşekkür
Bana bu fırsatı verdiğin için teşekkür ederim.
Evet.
Ben sadece bir elimde bir ayna vardı, onu tuttum. Ee, bunun yanında bu farkındalıklarını hayatının bundan sonrasına nasıl yansıtacaksın?
Ee, tabii ki hep aklımın bir köşesinde bu konuşmalarımız e, geçiyor olacak benim. Ee, en ufak kötü anımda bile, en mutlu, en heyecanlı anımda bile hep arkamdalar. Konuştuklarımız, sohbetimiz, diyaloglarımız, sizin paylaştıklarınız, derine indiğimiz bütün duygular hep arkamdalar. Ee, asla böyle geriye doğru e, düşemiyorum. Onlar hep tutuyor arkamda. Hep öyle kalacağına inanıyorum.
Peki koçluk almanın bu süreçte sizin için en büyük değeri neler oldu?
Ee, özgüven en büyük değeri. Güven çünkü benim hayatımda ve güven ve şev, öz şefkat. Çünkü hayatımda ikisi çok büyük e, boşluğa sebep oluyorlardı. Onları doldurduğumda e, sınırlarım kalktı bir anda. E, çok fazla şey yapabildiğimi gördüm ve de, değer, değeri evet öz şefkat ve özgüven oldu.
Bu güzel değerlerle birlikte hayatınızın bundan sonraki kısmında tam da istediğiniz gibi ilerleme noktasında başarı ve mutluluk diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür. Ben çok teşekkür ederim. <laughs>